Herkese merhabalar. İzmir Kemalpaşa'dan size portföyleri, yatırımlık arsaları, tarlaları ve bahçeleri sunmaya devam ediyoruz. Şu andaki tarlamız, bahçemiz İzmir Kemalpaşa Damlacık'tan hemen Ulucak sınırında yola cephe. Damlacık'ta geçiyor. Ulucak'ın sınırında üst taraf Damlacık köyü, alt taraf Ulucak. Hemen imarın sınırında 17 metre yola cephesi olan tek tapu müstakil parsel bir yer. Şu karşıda görmüş olduğunuz zeytinlik ve yukarıya doğru çıkıyor. Hareketli bir lokasyon. Araç trafiği zaten burada hızlı. Hemen yukarıda evler, Damlacık Köyü, aşağıda zaten Ulucak imar sınırı. Hemen görüyorsunuz, bir araç daha burada aktif vaziyette geliyor. Ve bu portföy için gayrimenkul uzmanı olan Coşkun Çetin'le görüşebilirsiniz. Şuradan içeriye de girmek isterim. Bizi sosyal medyadan, YouTube'dan beğenip takip etmeyi unutmayınız.